Taş kağıt makas oynuyor.
He.
Kaybeden kazananın bir günlüğüne ne istiyorsa yaptırsın.
<laughs> Niye?
Kabul mü? Action. Niye oturuyoruz oğlum evde? Kabul mü?
Her şey.
He.
Para sınırı?
Para sınırı yok.
İstediğimiz her şey.
Senin vicdanına kalmış.
<laughs> Neler yapabileceğimi biliyorum.
<laughs> Benim de sen neler yapabileceğimi biliyorsun. Kabul mü?
Ya aga. Bıçaklar çıkar, ben sana söyleyeyim vallahi.
<laughs> Beni, beni ilgilendirmez kardeşim. Ben kendime güveniyorum.
<laughs>
Kendine güveniyorsan hodri meydan.
Biraz düşüneyim bakayım <laughs> İstediğimiz her şey.
<laughs> Her şey.
İyi tamam gel hadi.
Evet. Tekel.
Tekel mi?
Tekel. Üçlü falan değil.
Oğlum üçlü olsun.
Tekel.
İyi tamam tekel hadi. <laughs>
<laughs> Hadi.
İstediğimiz her şey.
Her şey.
Hadi bakayım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
<laughs> Ne bu şimdi?
<laughs>
Ben oynamıyorum.
Ya ne öyle bir şey yok kardeşim.
Ben, ben oynamıyorum.
Kabul ettin.
Ben oynamıyorum.
Kabul ettin.
<laughs> Ben oynamıyorum kardeşim.
Şu anda Camaro'ya binmek istiyorum ben.
Ya saçmalama ya.
Beni ilgilendirmez.
Aga nereden bulacağım ben Camaro'yu şimdi?
Bu bana ne? Ben Camaro'ya binmek istiyorum.
Oğlum nereden bulacağım Camaro'yu?
Bana ne bu?
Kiralayacağım ha.
Beni ilgilendirmez.
Aga ben, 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 ben oynamıyorum.
Kiralayan mı? Yok. Satın mı alıyorsun? Yoksa üstüme mi yapıyorsun? Beni ilgilendirmez. Ben bir günlüğüne diyorum bak. Bir de <laughs> sen ağla.
Ben oynamıyorum. Vazgeçtim. Boşal, boşal, boşal. <laughs>
<laughs>
Ya aga nereden bulacağım Camaro'yu ben şimdi sana? Saçma saçma konuşma. Adam gibi şeyler iste. Bir bak sigara iste ne bileyim.
Hadi lan oradan.
İçinden de bir çöp al de.
Hadi lan öyle.
Çem kirası bir milyar en az günlük.
Beni ilgilendirmez. Al bunu sat. Bir lira.
He. E artık satılmaz o.
<laughs> Bir paket sigara alırsın kardeşim.
<laughs>
Üstüne, içinden de bir çöp alırlar. Al.
Ya adam gibi şeyler iste ya.
Beni ilgilendirmez. Ağla. Kabul etmeyecektin kardeşim. Ben dedim durup dururken action aradım. Sen de kabul ettin. Kabul etmeyecektin. Hadi bul.
Aga ben nereden bulacağım sana?
Bul.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bul. Sonunda bu danayı ikna ettim. Dışarı. Bak dua et. Kapının önünden aldı, alsınlar bizi demedim bak kardeşim.
Ya bir sus, kapının önüne nasıl alacaklar ya?
Beni ilgilen git gidip sen nereden buluyorsan bulup gelip beni alabilirdin kardeşim. Benim de sana şey de demiyorum ben.
Ya sus, ağlama ağlama. Tamam işte hallettik.
Tamam hallettim. Daha bugün, bugün hiç para harcamayacağım. Sanki diğer günler harcamışım gibi.
<laughs>
Bu videonun bütün sponsoru hoca amcadır arkadaşlar. Çıktım bütün <laughs> şehir dışına çıktığım andan itibaren <laughs> geri donate var hoca amcanın servetinin geri yüklenmesi.
Aşağıya I B A N bırakıyorum lütfen. <laughs> Ya ne serveti? İki kuruş para var.
<laughs> Göreceğiz bak bak ayarladığı şeylere bakın şimdi. Hazır olun. Valla Camaro istedim. Acaba ne istesem ya? Bir yemek yeriz sonra.
Ama bak küçük şeyler istiyorum kardeşim, böyle hani çok ahım şahım şeyler.
Ne isteyeceğim? Bir kilo altın mı isteyeceğim sana?
Ya işte kardeşim vicdanlıyım dedim ya, bak vicdanla kalmış dedim. Bana da çıkabilir.
Ben bana çıksa ben bir paket sigara isterdim.
Bu kadar.
He.
Vizyonsuz seni ya.
<laughs>
Beni bu kadar yürüttüğün için bu, bugün villada kalmak istiyorum kardeşim.
Ee? He he tamam.
<laughs> Beni ilgilendirmez kardeşim. Taş kağıt makasla sen kaybettin mi? Kaybettin.
Lan oğlum bir Camaro diyorum, bir villa diyorum. Nereden alacağım ben şimdi villayı sana?
Ka- kabul etmeseydin, kabul etmeseydin her şey her şey var demedik mi?
Ben kabul etmiyorum. Saylanmaz dedim daha sana sana.
Her şey var demedik mi? Dedik. Beni ilgilendirmez. Ağlıyorum şu an kardeşim.
Ben nereden bulacağım sana villayı ya?
Beni ilgilendirir mi? Beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Bulacaksın bir yerden kardeşim. Bul bir yerden. Şu an he, olmaz.
Tam taksi çağırayım.
Ka- istiyorsan tamam taksiye şeyle gidelim. Camaro ile gidelim.
Nereye?
Veya şu an taksiyle Camaro'ya gidelim.
Ya ben sana nereden bulacağım villayı şimdi?
Beni ilgilendirmez kardeşim.
Aga adam gibi bir şeyler iste. Allah'ını seviyorsan.
Beni ilgilendirmez. üç saniyede olsa Camaro'ya binmek istiyorum. Tamam mı? Ben binmek istiyorum. İstersen yoldan bir Camaro çevir.
Tamam villa görmek o zaman görelim.
Yo, ben villada kal villada kalmak istiyorum.
Ayağımızı atsak yeter. He he başka?
İçini gezeceğiz böyle, herkese göstereceğim. Beni ilgilendirmez. Bak şu da benziyor biraz Camaro'ya.
Ben pa ben para, para, para sıçıyorum sanki ben ya.
<laughs> Beni ilgilendirmez kardeşim. Bak bul.
Selamünaleyküm. Arkadaş da var. Nasıl iniyor bu?
Hocaya kestiğim cezadan sonra villaya geldik şimdi. Size bir gezdireyim ben buraları da bir görün ya. Muazzam. Efendim hoş geldiniz. Ne alırdınız? <laughs> Burada bak bu tam sana göre.
Balenciaga. Ne o?
Şey TikToker ayakkabısı.
Kappace.
Kappace. Burada Dockers'larımız var. Şu var, bir ara bu ba- bayağı meşhurdu.
Hmm.
Balenciaga. Burada ortalama dolar bazlı hesaplarsak bir milyon T L'lik ayakkabı vardır ya. Rahat.
Ayakkabılar güzelmişti işte. Olmaz ki bunlar.
Oğlum bu ne? Şu ne peki?
Şimdi de giyinme odasına gidince gör.
Abone, abone gelince ben. <laughs>
Ay burayı iyi yapmış ya. Şömine de var. Of.
Oha. Bir odası.
Ne var küçük?
Bilmem. Oha. Bay B C. Ha, bayanmış şurada.
Şimdi kiler kanka. O da tuvalet var.
Bura otuzuncu tuvaletimiz.
Bitkiler var. Buranın
Evet.
İnşaat odası.
Rahat mı paşam?
Rahat. Taş kağıt makasın bedelini böyle ödeyeceksin kardeş.
<laughs>
Hı.
Dayımın tüfeklerinden. Havalı ama o. Ha o dayımın ki lan galiba.
Hastal.
Bir tanesi dayımın onların ha. Ben dayımın.
Bak görüyor musun? Silahtan anlayan adam bu şekilde tutar.
<laughs>
Anladın mı? Böyle tutmazsın kardeşim.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim.
Bu hareket yanlış yapıyor. Şunu yere koyarken bir ateşlesen.
Havalı kanka, o normal değil ki.
Olsun. Burada niye bu kadar az parfüm var?
Nerede hani parfümler?
<laughs> Aslında büyük, büyük derdim çocukluğumdan. Çocukluğuma inmek lazım aslında o büyük derdimi görebilmek için.
Şey değil mi bu? Valorant X bıçak.
<laughs> Bakayım. Alevli olan mı?
Ejder bıçağı.
Vallahi. Şey, eline nasıl alıyoruz lan şöyle? Ben şöyle do- dolandırıyor muyum bir şey yapıyor?
Hatırlamıyorum ki.
Böyle yapıyordum. Ondan sonra şöyle. Burada bir psikoterapi yapıyoruz kardeşim. Uzaklaşır mısın şuradan?
<laughs>
<laughs> Dur oğlum, ona şaka mı olur? Çocukluğumda çok büyük acılar çektim aslında. Bir sevgi görmedim, saygı görmedim. Yaptığım işlerde hep böyle bir e, altında bir çocukluğa yatan şeyler arandı. Hiçbir zaman değer görmedim. O yüzden dedim ki ben başka insanlarla tanışmalıyım. O yüzden ondan sonra geldim ve YouTube ve Twitch'e başladım. İşte öyle. <laughs> Burada bir oda daha var. Orada da işte bebeğim, bebeğim. Burada da bir bebeğim. Evet. Buna ne? Giyinme odası kanka. Kapat orayı. Diğer taraf var. Bu ne oğlum bu?
Dayımın giyinme dolabı kanka işte. Niye burada şapka var? Şuradan bir tane şapka çalayım.
Bilmiyorum ki.
Kardeşim kemer var istersen.
Hmm, ben Gucci kemer istiyorum.
Gucci yok kardeşim.
Ne? Benim...
Lacoste var.
<laughs> Abi Lacoste var beşna.
Dayımın saatleri nerede ya? Bak buradan şapka çalıyor bir tane ya.
Şuradadır bak şimdi.
Burada iyi şapkalar var.
Oğlum hiç açılmamış çorap var lan, bunu alabiliriz ha. Açılmışlar var. Oha. Kardeşim Defacto'ya hoş geldiniz. <laughs>
Saatleri nerede? Saatleri nerede?
Şey gömleği. Lan ne oğlum, şu logo herhalde bir <laughs> markalara bak.
<laughs> Orijinal ha.
Orijinal abi. Kapat.
Abi ne vereyim? Gel abi.
Ananı.
Vereyim abi. Benim taktığı bir tane saat vardı. Burada var kardeşim, klasik istersen.
Takım elbise giydim.
Dolu mu bu?
Dolu.
Dayımın telefonu işte.
Kanka şarj aletine çöküyor. <laughs> yüz dolar. Oha.
Belki bir çekmece daha olabilir.
Oha. Oha. Oha.
Aşağıdan çıkmaz inşallah. Buralar boş.
Buralar şey.
<laughs>
Bu az aydınlatıyor. Oğlum benimki daha iyi. Kardeşim ben hiçbirini istemiyorum. Çok fazla seçenek var. Kararsız kaldım. <laughs> Burayı kapatıp yukarı çıkalım. Yukarıyı merak ediyorum ya. Hı?
Dolar değil.
Kanka her gün bir tane takmaya çalışsa üç yüz altmış bir günde, üç yüz altmış beş günde
Kanka işte ne giyiyorsan ona uygun bir şey takıyor.
geldik bir odaya daha. Burası çok düzenli bir oda. Çünkü biz burada takıldık bugün.
Burası da terastı. Ha çok iyi. Dün ışıktan yana sıkıntı olacağından çekmedim.
Burada bir çamaşır odamız var.
Bakayım ne bura? Çamaşır odası.
Aslında şurayı oda yapacağım ha.
<laughs> Burada ben kalırım kanka.
Burada bir giyinme odası var.
Burada yine bir giyinme odası.
Hı.
Burada yine her yerde olduğu gibi saat saatler. Parfümler. Üçgen bir cam. Ve yine seni gidi gidi seni gidi gidi. Bu şekilde bir <laughs> dikkat et bebeğim. Kafanı vurma. Kapalı mıydı bura? Şurayı kapatayım mı?
Kapattım.
Ha, açıktır. Adama dedim ki bana dedim bir tane Chevrolet. O da hem sağ olsun gitti bir Ranger, bir tane de Camaro ayarlamış. Teşekkür ediyorum kardeşim. Taş kağıt makasa sadık kaldığın için çok sağ ol. Bir anahtarına bakalım şöyle. Bu şekilde bir anahtarı var. Kilit açma, kilitleme, şu uzaktan çalıştırma, bagaj açıyor, şurada far mı açıyor, alarm mı? Arabayı unuttuğun zaman buna basıyorsun. Otoparkta bulmaya sağlıyor. Gavur yapıyor ya. <laughs> Bizde niye yok?
Çıkart da görek şu. Akşam güneş doğdu bizim.
Taşların ortasında araba gibi.
Telif yeme. Ya ne güzel yoktu bunlar ya. Allah çarpsın iki kişi ne kadar
Telif yeme.
Ha?
ne, ne kadar mutluyduk ya, değil mi?
Ağda kaldı mı evde?
Allah çarpsın.
Taşın ortasını alalım kanka, çıkmış.
Onun için bir paket daha almamız lazım kardeşim. Ben
Sana bu özürler uyuyor ha?
kırk iki senin olabilir kanka.
ben şeyde
Kaç dedi?
kırk iki sizin. Ne güzel değiş tokuş salonu böyle.
İnşallah Ömer'i aramızda alalım.
Olur bak. O da Ömer'in kolu.
Nasıldı günümüz?
Aga giren bana girdin yani.
<laughs>
Benim için kötüydü.
Zaten Ömer bayağıdır sponsor. Çıktım. Bütün var mı yok mu?
yirmi beş gündür adama sponsoruz ya. yirmi beş gün.
Aynen, yirmi beş gündür gerçekten hakkını ödeyemem kardeşim. Teşekkür ederim bu arada. Üstüne bir de iddia <laughs> öyle değil değil.
Önemli. <laughs> Önemli.
Şimdi artık e, yemeğimizi de yedik. Villamıza da gittik. Camaro'muza da bindik. Her haltı da yedik. Artık taş kağıt makasın sonuna gelebiliriz kardeşim. Bir gün geçti zaten.
Teşekkür ediyorum benimle e, bu challenge yaptığın için. <laughs>
İyice YouTuber olduk. Challenge malınç ya.
İyice, kardeşim yapacak bir şey yok. Biz iddiaya girdik. İddiaydı bu challenge'ı ben hiç karıştırma. Şimdi e, artık özümüze dönelim ve bekar evine dönelim. Artık ben de ben de Kayseri'ye döneceğim artık.
Geldik yine ya. Amına kodum yerine.
<laughs> Artık ben de Kayseri'ye dönüyorum. Ömer'e tekrardan buradan teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bayağı video sakladım içeride İstanbul'da. YouTube, Twitch ve Instagram'da mabresmi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bu hayatta hiç kimsenin hiçbir şeyin üzmesine izin vermeyin. Sonuçta hayat kısa, kendinize çok iyi bakın. Seri seri videolarla devam ediyorum. Hoşçakalın.
It's a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.